Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bazı sorularınız var. Onlara cevap vereyim. Öncelikle e, Şeyhmus Filiz kardeşimiz, eski takipçilerinden, isminden hatırlıyorum. Ee, bir videonda eksik eyleme. Diyarbakır'dan selamlar olsun yüreği güzel Tamer Ustam. Allah'a emanetsin. Şeyhmus Filiz kardeşim, bizden de Diyarbakır'a, senin vasıtanla bütün oradaki kardeşlerimize selam olsun. Allah razı olsun. Harun Özgen, e, ben Kayseri'de yaşıyorum. Gidip görüşmediğim hafriyat şirketi kalmadı. Kimse yağcı olarak almıyor. Bu şekilde olduğu için ben de okuluna gidip orada öğrenmeyi düşünüyorum. Ayrıca e, ne demiş? Kamu kurumları alımlarda sadece G sınıfı ehliyeti yetmiyor. Şartları arasında okulunu okuman gerekiyor ve okul bittiği zaman sadece operatör olunmuyor. Bakım, onarım, montaj gibi iş makinelerle ilgili bir sürü iş yapabiliyorsun ve bu bölümden dört yılına geçiş yapıp makine mühendisliğinde okuyabiliyorsun. Ayrıca e, okullarda bildiğim kadarıyla yaz aylarında üç aylık staj görüyorsun. Yani okul her bakımdan avantajlı demiş. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi Harun Özgen kardeşim, e, bir olaya şöyle açıklık getireyim. Benim size anlatmak istediğim. Şimdi benim ilk yaptığım videoda e, şunu söylemiştim. Bunda değil de, bunda da söyledim hatırlamıyorum. Para harcayarak bu işi öğreneceğinize para harcamadan para kazanarak öğrenin demiştim. Yani kısa yol. Yani bunu dememdeki avantaj nedir? Bakın arkadaşlar, hayatın şu gerçeği var. Şimdi durumu iyi olan, yani şöyle söyleyeyim, zenginin çocuğu kalkıp operatörlük yapmaz. Değil mi? Var mı ben zengin çocuğuyum operatörlük yapıyorum diyen var mı? Ancak kendi işidir. Makineleri vardır. Kullanıyordur. Mustafa patron mesela kullanıyor makineyi ama o geçimi operatörlükten değil. Geçimde, geçimi operatörlükten değil. Geçimi bu işi yapmaktan. O ayrı bir konu. Nedir? Kendi şirketi, makinesi var. İcap ederse biniyor makinesine, çalışıyor. Ama geçimi nedir? Bu işten, komplesinden. Sadece operatörlük değil. Bakın burayı iyi dinleyin. Anlatmak istediğimi anlayın arkadaşlar. Şimdi varlıklı olan bir insan e, gidip de makine alıp da al oğlum bunda çalış para kazan demez. Ne yapar? Makine alır, kamyon alır, çocuğuna şirketini kurar, çocuğu adam çalıştırır kazanır. Bu işi yapanlar genellikle orta gelirli bizim gibi veya düşük gelirli insanlar yapar. Hani başka iş peşinde gezmiyorsa, bu işe hevesliyse veya şartlarını oraya getirdiyse bu işi yapar.
Ben de bunun için diyorum ki kardeşim üç dört yıl okulunu okuyup da efendime söyleyeyim hem ailenize yük olmayın. üç dört yılınızı öyle harcamayın. Şimdi bir insanı üniversiteye okutmak kolay değil arkadaşlar. Hayat çok pahalı. Gençler bilhassa size söylüyorum. Şimdi ilk para kazanmadıysanız bir de anne babanıza sorun bakalım. Size o üniversiteyi nasıl okutacak o okulu? Benim demek istediğim e, para kazanarak hem çalışıp işi öğrenerek hem de para kazanarak işi öğrenir. Şimdi uygulamayla okul çok farklı. Arkadaşlar ben de sanat okulu mezunuyum. Ben kaynakçıyım, metal işleri mezunuyum. Ben üç yıl içinde sanat okulunda bir kutu elektrot ya harcamışımdır ya harcamamışımdır. Ondan sonra staja çıktım. yirmi gün staj yaptım sanayide. Günlük bir kutu elektrot harcıyordum. Ki bizim sanat okulundan çıkanlar sanayideki ustalar demeyeyim kalfaların bile eline su dökemezdi kaynak yapma konusunda, bilgi konusunda. Okulda teknik kısmını öğreniyorsun işin. Tamam mı? Ondan sonra sahada uygulamayla kağıt üstündeki çok fark ediyor arkadaşlar. Şimdi tamam, e, genel bir şikayet şu. Nereye gitsek yağcı almıyorlar. Doğru. Söylediğiniz doğru. Ben de size katılıyorum. Zaten bunu defalarca söyledik. Ben bunu Mustafa patrona da söyledim. Daha bir ay öncesi falan söyledim. Gel dedim bir eleman alalım. Yetiştireyim. Kardeşim ben bugün varım yarın yokum. Ee, sağlığımız el vermez. İşte hesabımız kitabımız olmaz. Ben bırakır giderim. Bana bağlı kalma. Hem bir çekirdekten eleman yetiştirelim. Hem bana faydası olsun hem sana faydası olsun. Hem bir kişiye dedim ekmek verelim. Yarın ben bırakır gidersem o vatandaşla devam edersin. Seni de operatör arama sıkıntın olmaz. Bak ben bunu söylüyorum. Kendi ayağıma sıkıyorum adama. Ben bunu izah ediyorum. Yok dedi ya olmaz dedi. Bir de onu çıkarma başıma falan dedi. Hiçbir işveren mesela bizim burada diyeyim arkadaşlar Karadayı Hafriyat, Beyazoğlu, İlba Hafriyat. Ee, büyük harfiyatçılar bunlar. Diğerleri de var. Onlar küçük çaplı, kendi çapındalar. Ee, bunların hiçbiri bir yağcıya aylık beş bin lira veremeyecek durumda değiller. Yani bir kişiye beşer bin lira verseler bunlar e, yani her şirket kendisi bir tane adam tutup da beş bin lira aylık verse hem çocuk işi öğrensin hem bir kişiye faydalı ol, e, bir insan ekmek sahibi olsun, işi öğrensin, ileride de bu insanı çalıştırırsın. Kimse bunu veremeyecek durumda değil. Hepsi de rahat verir. Hiç de e, bunlara etkilemez, duymazlar, hissetmezler bunlara verdikleri parayı.
Yetiştirirse çok iyi olur ama dediğiniz gibi, sizin dediğiniz gibi kimse almıyor arkadaş. Ee, keşke alınsa da böyle öğrenirse, siz de haklısınız dediğiniz konuda kimse eleman yetiştirmiyor. E, bu kamu alımlarında benim bildiğim şöyleydi. Ehliyet şeyi var. Hatta şöyle söyleyeyim, e, yaş sınırı bile, yani kırk yaşındaki bir adam gidip kamuda işe girebiliyordu. Şimdi eğer şartlar değiştiyse bilmiyorum yalnız. E, yeter ki ehliyetin olsun. Makineyi kullanman bile önemli değil. Adam resmi işte neye bakıyor? Belgeye bakıyor. Benim için diyor belge geçerli. E, ben buna çok da şahit oldum. Hiç anlamayan insanları kamu kuruluşunda makinalara verdiklerine veya da adam atıyorum işte greydercidir. Getirmişler adamı koymuşlar loderin üstüne veya eskavatörün veya eskavatörcüyü lodere vermişler. Adam anlamıyor, açık açık söylüyor kardeşim benim makinem bu değil. Ama diyor şef buna bindirdi. Mesela ben şuna şahit oldum. Adam şoföre diyor ki kalk küreme aracına bin sen bugün diyor. O da diyor ki ben kullanmadım hiç. Ya şefim diyor hiç kullanmadım. Ya diyor kamyon kullanmıyor kullanıyor. Tamam bin diyor kullanırsın. Ben bunu şahit oldum, birebir şahit oldum arkadaşlar. Ben bir kasap kardeşimizin makineye bindiğine şahit oldum resmi kurumda. Ben neler gördüm neler yani bunun gibi. Şimdi bir kardeşimiz de e, mesela Selim Sarı. Şimdi işi öğrenmek değil diyor. Üniversitede artık lise gibi mecbur diyor. Okuması gereken bir okul. Bölümün ismi iş makineleri operatörlüğü olarak geçiyor ama kapsamları çok farklı. Lise mezunu bir operatör, üniversite mezunu bir operatör arasında çok fark var. Lise mezunuyla üniversite mezunu operatör arasında çok fark var. Ee, iş makinesi operatörlüğü yapanlar mühendislerin hazırladığı iş makinesi tasarımlarını teslim, teknik resimlerini çize, çizebiliyor. Bilgisayar ve benzeri sistemlerde proje uygulayabiliyor, düşün, oluşturabiliyor ve uygulayabilirler. Çalıştıkları alandaki iş makineleri bakımını ve onarımını yapabilirler. Ee, ben sana şunu söyleyeyim e, Selim Sarı kardeşim, e, bu konuda tamir, takım, e, bakım işleri bitti. Sadece yağ değişimi. Şu anda operatör hortum değiştirebilir artık. Şu zaman güncel makinelerde. Çünkü niye? Makineler bütün elektron, elektroniğe döndü arkadaşlar. Eskiden biz söküyorduk. Bu pistonların, keçelerin, tamir takımlarını değiştirmeler, işte yürüyüşün, e, ciğerleri sökmeler, hidrolik pompasını söküyorduk, bakıma bırakıp geliyorduk. Dönüş kulesini söküyorduk, kırılan parçasını değiştiriyorduk, kendimiz topluyorduk falan filan. Bunların videosu da var bizde. Dönüş kulesi metal hafriyattan kırılmıştı. Parçalar geldi, kendimiz topladık, geri taktık.
Ama şimdi makineler bütün elektronikleşti arkadaşlar. Bir yeri bir kabloyu ters taktığın zaman hapı yuttun. Bunun içinden servis bile zor çıkıyor. Çoğu yerde tıkanıp kalıyor. Servis bile tıkanıp kalıyor. Artık operatörün iş makinesine elleme şansı yok. Her taraf elektronik çünkü. Sadece operatör hortum değiştirebilir bundan sonra makinalarda. Daha ileri gidemez. O yüzden ee, bu çok şey değil. Yani şunu söyleyeyim. Okumak kötü müdür? Değildir. İyidir. İlla ki insana üstüne koyar, bir şeyler koyar. Katar. İnsanın konuşmasını farklılaştırır. Hitabetini farklılaştırır. Yaklaşımını, toplumdaki duruşunu değiştirir. Ee, yerini, nerede oturması, kalkması gerektiğini, konuşması gerektiğini, susması gerektiğini bilir. En basit kabaca örnekleri bunlar söyleyeyim. İş makinesi fabrikalarında çalışabilirler diyor. Bu olabilir, şey olabilir. Satan firmalarda satış temsilcisi olarak fabrikalarda teknik sıfatı çalışabilirler falan. Tabii ki illaki okulun avantajı çok. Bunu kimse inkar gelemez. Yok değil. Ama dediğim gibi benim burada anlatmak istediğim aileye yük olmadan, e, masraf olmadan dediğim gibi zaten neyiz? Orta gelirli, dar gelirli insanların çocukları bu işlere yöneliriz. Burada da amacım aileye yük olmadan bu işi yapabilmek. Benim anlatmak istediğim buydu. Mesut Şimşek, ben hiç yağcılık yapmadım. Direkt makineye bindim. Babam operatör de işte <laughs> o olabilir. Öyle bir, bazen öyle bir şanslar olabilir. Ramazan Ünal, Tamer Usta, ekskavatöre çok hevesliyim. Bir gün yanına gelsem ziyarete müsait olur musun acaba? Ya Ramazan, bunun için hiç söz veremiyorum işte abim. Çalışır olduğumuz zaman bir Atilla kardeşim de yanıma gelmişti. Ailesiyle gelmişlerdi hem de. Çoluk çocuk eşiyle falan ama ilgilenemedik. Çok kötü oldum. Bir şeye yarayamıyor. İlgilenemiyoruz. Hani zaman ayıramıyoruz. İyi olmuyor ya. Yoksa çok iyi olur ama Uğurcan operatörlük zevkli mi demiş. Uğurcan belli bir yaşa kadar zevkli. Ondan sonra <laughs> artık zevk mi yok kalmıyor. Mehmet Can da aynı şeyi söylemiş. Okul sana belgesini veriyor zaten. Piyasada yağcı arayan yok. Onun yanında Komatsu Cat gibi firmalarda çalışma şansın oluyor. Bu tür büyük, büyük firmalar tabii ki üniversite mezunu ise alacaklar. Onun haricinde kepçenin tamirinde öğretiyorlar. Ali Canım sağ olasın. Ali Can Nart. Kolay gelsin demiş.
Sefa Peçenek de yine aynı konu. Ankara'da yağcı arayan bir yıl yok. Eskavatör kursuna yazıldım. Mecbur kursta öğreneceğim. Biraz da kurs hakkında bahseder misin? Nasıl oluyor? Kalma falan oluyor mu? İlk yağcı olarak bak başlayacaktım bu işe. Ankara'da her yer hafriyata sordum. Yağcı almıyorlar. Kendi işini yapıyor. Operatör kendi işini yapıyor diyorlar. Adamlara para istemiyorum. İnceliğini öğretin diyoruz. Kursta öğretirler dediler. Yağcı alımı yok dediler. Bunların hakkında bahseder misin? Biraz rica etsem demiş. Şimdi Sefa Peçenek, ee, kurslar benim bildiğim e, ehliyet kursunda zaten hiçbir şey öğrenemezsin, sana söyleyeyim. Ehliyet kursu ne öğretecek sana? Hiçbir bilgi vermez. Orada makineyi verirler artık. Ehliyet süresince ne kadar kullanırsan onu da toplam yarım saat mi kullanırsın, ne yaparsın? Ama oradan öğreneceğin bir şey yok. Eğer ehliyet alan veren kurssa ama ayrıyetten bir kurs varsa onu bilmem. Ama ehliyet kursu sana bir şey vermez, onu söyleyeyim. Harun Özgen de ben Kayseri'de yaşıyorum. Gidip görüşmediğim şirket, hafriyat şirketi kalmadı. Kimse yağcı almak istemiyorum. O da makine sadece diyor okulun okuduğun zaman diyor e, Harun Özgen sadece operatör olunmuyor. dört yıllığına makine mühendisliğine geçiş yapıp onu da okuyabilirsin. üç aylık staj görüyorsun yaz döneminde. Yani okul diyor her yönden avantajlı. İşte ya okul avantajı olmaz demiyorum. Ama dediğim gibi işte maddiyat durum benim bahsetmek istediğim. O da bu dönemde şu anda çok önemli bir konu arkadaşlar. Maddiyat maalesef şu anda çok önemli. Hoşça kalın arkadaşlar.